Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Atlantis AVM'ye geldik ve arkada gördüğünüz Bubble Tea'ciden bir adet bubble alacağız. Ve sizinle beraber deneyeceğim. Hemen alıp gelelim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bubble'ımızı alıp geliyoruz. Sonunda da sizinle beraber bakacağım.
Mina neli seçtin?
Yaban mersini vanilya, bubble olarak da ananas.
Ananas seçtim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an abi gördüğünüz gibi hazırlanıyor. Ben tekrar dediğimi tekrar edeyim. Yaban mersini, vanilya ve ananas bubble'ları aldık.
Bubble'ın ananaslı.
Bubble ananas.
Abiler hazırlıyor.
Evet, hemen orayı birazcık çekelim.
Devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda geldi. Şimdi sizi saplıyorum. Niye saplayamıyorum?
<laughs> Ben deneyeyim bir dakika.
Saplayamıyorum ya. Evet arkadaşlar, şimdi annem sapladı, ben saplayamadım, deniyorum. Oha, beklediğimden çok üstün bir performans. Yaban mersini de güzel geliyor. Vanilya harika olmuş. Ananaslı bubble'lar aromasını iyice vermiş. Çok beğendim arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.